Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni haberle sizlerleyiz. Bugün Burak Deniz 32 yaşına bastı ve Burak Deniz depremden dolayı doğum gününü kutlayamadı. Ve Burak Deniz deprem olan günden itibaren çok çalıştı. Herkese yardım etti, bağışta bulundu ve canlı yayında bağış toplamış. Ve Burak Deniz şimdi de deprem bölgesinde herkese yardım ediyor ve orada Burak Deniz'in doğum gününü kutladılar ve pasta üfleyerek böylece kutlama yaptı. Bizler de sizlerle paylaşım ettik. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.